Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere 5 dakikalık grafiklerde ve her periyotta çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz çok iyi çalışan bir scalping işlem stratejisi, bir al sat stratejisini sizlere anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken iki farklı indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörlerden birinin girdi ayarlarını değiştirerek maksimum kar almayı hedefleyeceğiz. Bu stratejiyi sizlere anlatırken yeniden oynatma özelliğiyle geçmişten günümüze oynata oynata tek tek nerelerde nasıl tepki vermemiz gerekiyor, nasıl bir aksiyon almamız gerekiyor, bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı paritelerde de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız da hem long yönünde hem short yönünde işlemlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? İşleme nasıl girmemiz gerekiyor? Stop olmamız gereken yerler nelerdir? Bunlar hakkında sizlere detaylı bir şekilde bilgiler vereceğim. Umarım bu eğitim videomuzda sizler açısından faydalı bir eğitim videosu olacağını düşünüyorum. Anlatmış olduğum eğitim videolarını beğeniyorsanız da bu eğitim videolarının düzenli olarak her gün sizlere sunmamı istiyorsanız da eğitim videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde bana ilham geliyor ve her gün sizler için yeni eğitim videoları, yeni al sat strateji videoları çekiyorum arkadaşlar. Umarım bu eğitim videomuz da faydalı olacaktır. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Matic USDT'nin 5 dakikalık grafiği açık. Grafik periyodum 5 dakikalık ama söylemiş olduğum gibi bu stratejiyi her periyotta çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İster 15 dakikalık grafiklerde, ister 1 saatlik grafiklerde fark etmez. Mumlarımız normal mum grafiği görmüş olduğunuz gibi. Ve göstergeler kısmına bir kere tıklıyorum. Sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörüm karşımda. Biri Engulf, diğeri de Trend Lines indikatörü arkadaşlar. Buradaki indikatörleri açarken lütfen karşısındaki görmüş olduğunuz gibi yayıncının indikatörünün aynısı olmasına dikkat edin. Biri Lux Algo'nun indikatörü, diğeri de Munoz'un indikatörü arkadaşlar. Bunlara önem gösterelim. Bu iki indikatöre birer kere tıkladıktan sonra indikatörler bizim karşımıza geleceklerdir. Ve görmüş olduğunuz gibi indikatörlerimizi açıyorum. Açtıktan sonra ilk önce Trend Lines indikatörümüzün Lux Algo'nun indikatörüne geliyoruz.
Stil bölümünden upper break, lower break ve labels kısmını kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü onun bize vermiş olduğu sinyallere gerek yok. Ve arkasından engulf indikatörümüzün de herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Varsayılan ayarlarıyla da kullanıyoruz. Ve ekranımı daha büyütüyorum. Daha net görünsün diye. Bu stratejiyi kullanırken belli başlı yerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Trend Lines indikatörümüzde adından belli olduğu gibi bize trend bölgelerini belirliyor. En düşük dip noktalarını ve en yüksek tepe noktalarından bize bir trend çizgileri çiziyor. Anlatmış olduğum stratejiyi buradaki indikatörleri kullanmadan da yapabilirsiniz. Ama buradaki trend çizgilerini yani biz kendimiz de çizebiliriz ama indikatörün bize çizip vermesi daha avantajlı olacaktır ve bizim işlemlerimizi daha fazla hızlandıracaktır arkadaşlar. Peki bu stratejide bir düşen trend kırılımı veya bir üçgen kırılımı, örnek veriyorum yükselen bir üçgen, düşen bir üçgen veya paralel bir üçgen veya da tam tersi bir düşen trend veya da yükselen bir trendi daha hızlı bir şekilde görüp daha hızlı bir şekilde işlemde kalmamızı sağlıyor arkadaşlar. Olduğunuz gibi. Buradaki engulf'ları açmanıza da gerek yok. Ben açık bıraktım engulf'ları. Onlar da bize sinyal versin diye. Öncelikle şunu sizlere söyleyeyim. Geçmişe doğru baktığımızda çizgilerimiz net bir şekilde görülüyor. Az sonra birazdan sizlere göstereceğim. Ama anlık olarak grafikte ilerlediğimizde görmüş olduğunuz gibi çizgilerimiz normal yani çizgi halinde şerit şerit bize gösteriliyor. O yüzden bunlara aldanmayalım. Şimdi bizim için doğru bir al koşulu ve doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Ve doğru bir al koşulunda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir sat koşulunda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bizim için bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bizim için bir al koşulunun oluşabilmesi için burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu çizgilerimizin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Bir sat koşulunun oluşabilmesi için de buradaki kırmızı çizgilerimizden aşağıya fiyatların aşağı yönlü düşmesi gerekiyor. Yine olarak sat koşulunu buradan fiyatın tepki almasından da sat koşulunu değerlendirebiliriz. Yine olarak da fiyatın buradan tepki alarak da fiyatın yukarı yönlü çıkmasını değerlendirebiliriz arkadaşlar. Zaten birazdan engulf'ları niye açtığımı da sizlere daha net bir şekilde anlatacağım. Öncelikle baktığımız zaman bizim 5 dakikalık bir periyottayız ve bir düşen trendin kırılımını görüyoruz. Ve bir yükselen üçgen tarzında fiyatın ilerlediğini görüyoruz. Yani fiyatımızın her dibi bir önceki dibinden daha yukarıda kalıyor. Ve bir yükselen üçgen tarzında bize bir formasyon oluşturuyor. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi bizim fiyatımız kırılıyor. Yani şuradaki bölüm kırılım bölgesi.
Şurada üçgenimizin kırıldığı bölge. Birazdan daha net anlatacağım. Geçmişe doğru grafiklerde, yani yeniden oynatmayla daha iyi anlayacaksınız. Burada mantığı anlatayım. Yukarı yönlü kırılıyor görmüş olduğunuz gibi. Yukarı yönlü kırıldıktan sonra da arkadaşlar bizim için artık bir al koşulu oluşturuyor. Al koşulu oluşturduktan sonra da işte burada fiyatın kapanışından sonra arkadaşlar işleme girdik. Örnek veriyorum. %0.40'lık bir kar oranını alıyoruz 5 dakikalık periyotlarda. Genelde bu stratejide 5 dakikalık periyotlarda 0.30'luk bir kar oranında genelde biz almayı öngörüyoruz. 0.30'luk kar oranları bizim için daha ideal olarak değerlendiriyoruz. Stop olmamız gereken yer ise genelde kırmış olduğu mumun kapattığı dip bölgesinin altında bir mum kapanışı gelirse biz orada genelde stop oluyoruz. O bölgede hemen hemen şu bölgeye tekabül ediyor. Yani burada girdik işleme, bunun altında bir mum kapanışı gelirse ben burada stop oluyorum. Şimdi daha farklı bir şekilde grafiğimizi geri sardırarak sizlere anlatmaya çalışayım ve daha iyi anlayacaksınızdır arkadaşlar. Şimdi öncelikle görmüş olduğunuz gibi burada bir al sinyalimiz var. Burada da belli olduğu gibi. Hatta daha net bir sinyal göstereyim size. Daha net anlayın. Mesela buradaki kırılım. Aşağı yönlü bir short yönlü kırılım var. Grafiğimizi büyütüyorum. Ve yeniden oynatmamı açıyorum şuradan. Ve şuradan itibaren gösteriyorum size. Şimdi çizgileri daha iyi anlayabilmeniz için bunu anlatıyorum. Ve ekranımı büyüttüm. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir yükselen trendde girmiş alt bölgemiz, kırmızı çizgilerimiz ve buradan da bir düşen trend çizgimiz oluşmuş ve yükselen üçgene dönmüş. Ve buradan bir long yönünde işlem açılmış, çalışmış ve aşağı yönlü fiyat, yukarı yönlü fiyat yükselmiş. Ardından da fiyat tepki almış, aşağı yönlü gelmiş. Şimdi benim short yönlü işleme girebilmem için görmüş olduğunuz gibi burada kırmızı çizgilerimiz var. Bu çizgilerimizin altında bir mum kapanışı geldikten sonra ben short yönlü işlem açabiliyorum. Yani şöyle oluyor. Gösteriyorum. Ve artık görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Altında bir mum kapanışı yaptı kırmızı çizgilerimizin. Çünkü bu ilerledikçe burası normal çizgi olacak. Ve ben burada işleme sinyale girdim. Benim stop olmam gereken nokta şu bölge. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bunun üzerinde bir kapanış yaparsa ben stop olmam gerekiyor. Benim kar alma bölgem ise şurada kapattık. Ortalama şuradan baktığımız zaman 0.30. 0.30 bölgesi. Yani şu bölgede de benim kar almam gerekiyor. Ve grafiğimi oynatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben buradan karımı çok rahat bir şekilde aldım. Fiyat aşağı yönlü düştü. Şimdi fiyat düşerken şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda fiyatın düştüğünü görüyoruz ve hala bir trend çizgisinin oluşmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın hala güncel trendlerimiz çalışıyor. Ne yapıyoruz? Fiyatı hala izleyebiliriz. İlk trend çizgisinin attığı yer yani. Bakın şimdi. Henüz atmadı.
Bakın burada bize bir trend çizgisi atmadı. Ve şimdi burada bize bir trend çizgisi attı. Kusura bakmayın, düzeltiyorum. Ve artık benim için dip noktayı burası belirledi ve bana işte düşen bir trendin çizgisini gösterdi ve yükselen bir trendin çizgisini gösterdi arkadaşlar. Eğer engulf'umuz buradaki 60 olduğu yer, yani şu dipte verseydi bizi buradaki sinyale girebilirdik. Ama yine buradaki engulf'un sinyaline de girebilir. Çünkü bir dipten dönüş olarak bunu algılayıp buradaki long pozisyonlu olarak buradaki karı da çok rahat bir şekilde arkadaşlar buradan alabilirdik. Yine aynı şekilde buradaki çizgilerimiz de arkadaşlar bir direnç çizgisi. Yani fiyat yukarıdan aşağı dönerken oraları da bir direnç çizgisi olarak görebiliriz. Yani şunu demek istiyorum. Bakın çizgi yine geliyor. Fiyat buradan devam ederken şunu kapatayım. Dipten bölge oluştu görmüş olduğunuz gibi. Ve buradan artık bu çizginin bir düşen trend olduğunu görüyorum. Ve burayı bir direnç olarak görme ihtimalini değerlendirebilirim. Eğer fiyat buradan dönerse ben buradan yine alt tarafa kadar belirlemiş olduğum kar oranı kadar bir short işlem yönünde kalabilirim. Ve takip ettiğimiz zaman bakalım oraya temas edecek mi? Ve görmüş olduğunuz gibi bir temas geldi ama üzerinde bir kapanış yaptı. Hala fiyatı izliyorum. Short yönlü işleme girmedim. İkinci sinyalinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar fiyat aşağı yönlü kırmaya başladı. Tam kırılımı görmek için ve artık tam kırılımı gördük. Yani tam kırılımı bu mumda gördük. Bu mumda işleme giriyoruz. Bu mumda işleme girdikten sonra benim yaklaşık 0.30'luk bir kar al noktam burası olur. Eğer bunun altına doğru devam ederse buradaki trend çizgimi bunu devam ettirebilirim. Ve burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın kırılım çizgimiz buradaki trend çizgimizin hemen altında. Yani buraya çok fazla yakın. Yani buradaki bizim stop oranımızı hemen hemen nereden baksak, yani şöyle baksak 0.09, yani 0.9. Bunu biraz daha şöyle yaparız. Biraz daha üstte kalsın diye 0.015 falan sabitleyebiliriz. Ve yine grafiğimizi ileri doğru sardırdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yine burada karımızı aldık. Ve karı aldıktan sonra arkadaşlar yine inceleriz. Bakın arada engulf attı. Buradaki engulflar sayesinde şurada atmış olduğu engulflar sayesinde buradaki trendin devam edebileceğini öngörüyorum. Buradaki trendin devam edeceğini öngörüyorum ve fiyat aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Yine baktığımız zaman alt taraftan da destek aldı. Görmüş olduğunuz gibi yani buradaki yükselen trendin olduğu çektiği çizgiden de buradan geldi. Altında bir kapanış yaptı. İkinci mumda bir destek aldı. Burada short yönlü girebilirdik. Short yönlü girseydik de bizi burada ki mum da stop edecekti. Ama genelde bir mum beklemek, yani bu mum attıktan sonra ikinci mumunu beklemek her zaman daha avantajlı olacaktır arkadaşlar. Yani siz az önce buradaki sinyallerin buradaki mumla girmek işleme daha mantıklı olacaktır. Ve incelediğimiz zaman bunu da kontrol edelim. Bakalım yukarı yönlü gitmiş mi?
Gayet sağlıklı bir şekilde yukarı yönlü gitmiş ve buradan da yine vermiş olduğu 0.30'luk kar oranını bize çok rahat bir şekilde verdiğini yine görüyoruz arkadaşlar. Yine tekrardan şunu bir kapatalım. Farklı bir long yönünde bir de işlem bakalım daha net olsun diye. Burada short'una baktık. Bakın bir de burada long yönlü işlemi var. Yine yeniden oynatmamı alıyorum. Grafiğimi buraya getiriyorum. Ekranımı büyütüyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine bana nokta nokta çizgiler halinde gösteriyor. Fiyat bunun üzerinde bir kapanış yaptığında ben bir al sinyaline gireceğim. Burada engulf atmış. Buradaki engulf'a uyarak da işleme girebiliriz. Bakın burada da bir engulf'u var. Buradaki engulf'a da uyarak da işleme girebiliriz. Yine hemen hemen 0.30'luk karı bize vermiş. Görmüş olduğunuz gibi burada 0.26'lık bir kar. Düzeltiyorum. Zaten bu bizim sinyal mumumuz. Burada 0.10'luk, burada da 0.30'luk bir karı bize vermiş. Biz buradaki işlemimize bakalım. Fiyatı ilerletiyoruz. Fiyatı ilerlerken görmüş olduğunuz gibi üzerinde bir kapanış geldi. Bakın bu mumda kapanış geldi. Bu mum da üzerinde kaldı ve ben artık burada sinyale girdim. Yani bunun kapanışında sinyale girmiş oldum. Bu benim ilk kırılım mumum. Bu da benim teyit mumum. Ve ben artık burada sinyale girmiş oldum. Benim kar al hedefim zaten baktığımız zaman buradan girdik işleme 0.30 benim burası kar alım. Buraya kadar zaten 0.17'lik bir kar aldım. 5 dakikalık bir grafik. Ve arkasındaki mumlara zaten bana çok rahat bir şekilde oradaki karı aldığını ve oradaki kardan çok rahat bir şekilde çıktığımı bana gösteriyor. Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken yer stoplarımıza çok iyi bir şekilde uymak, stop kurallarını hiçe saymamak ve kuralımız olan 0.30'luk 5 dakikalık periyotlardaki 0.30'luk kar oranını alıp işlemden çıkmak. 1 saatlik periyotta bir işlem yapıyorsanız da örnek veriyorum %1'lik karlara gidebilirsiniz. 4 saatlik işlemlerde periyot yapıyorsanız işte %2, %3, %4'lük karlara gidebilirsiniz. Ama 5 dakikalık bir periyotta işlem yapıyorsak da 0.30'luk karlar bizim için idealdir. Çünkü bizi kurtarır. Genelde 5 dakikalık periyotta trade yapan kişiler vadeli işlemlerde trade yapan kişiler oluyor. O yüzden 15 dakikalık periyotta bunu %1'e çıkartabilirsiniz. Hani bu tamamen size kalmış bir durum. Anlatmış olduğum eğitim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar eğitim videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ben de sizler için her gün eğitim videoları çekmeye çalışırım. Anlatmış olduğum eğitim videosu bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.